Mu diye sorduk vatandaşlarımıza ve yanıtlarımızı aldık ve şu anda anketimize devam ediyoruz. Muhtarım, e, sevgili muhtarım, e, bu pazar seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirdiniz?
Selamünaleyküm abi.
Tabii ki reis derdik ya.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Recep Tayyip Erdoğan dedik tabii ki.
Peki sebebi nedir?
Yönetici, işi biliyor, uzman dalında.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Ee, bu pazar seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu derdiniz?
Kılıçdaroğlu arkadaş. Yeter artık.
Peki sebebi nedir?
Yeter artık. Yeter arkadaş. yirmi yıldır iktidarda çalışıyor. İyi, Allah razı olsun. Yaptı yapacağını. Bir de başkası gelsin ya.
Bir değişiklik olsun mu diyorsunuz amca?
Bir değişiklik olsun.
Teşekkür ederiz. Peki Hacı abi.
Değişiklik olsun.
Amcım devam et.